Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü tarafından Batman İl Müdürlüğü'ne verilen hedefler doğrultusunda yapılan işe yerleştirmeler sonucunda Batman'da engelli istihdamı son 2 ayda %1000 oranında arttı.
Normalde 50 ve üzerinde çalışan iş yerleri iş kanununa göre engelli çalıştırma zorundadır. Özel sektörde bu oran %3, kamuda da %4'tür. Biz Batman İŞKUR İl Müdürlüğü olarak öncelikle engelli çalıştırma zorunlu olan iş yerlerini tespit ettik. Ve tamamına bir bilgilendirme yazısı yolladık. Kendilerinden daha sonra dönüş aldık ve engelli açıklarını kapatmaya başladılar. Yaklaşık 300 tane 50 ve üzerinde çalışanı olan iş yeri var Batman genelinde. Bu iş yerlerinin hemen hemen %80'i engelli açıklarını tamamladı. Hedefimiz engelli açığı olan tüm firmaların engelli açığını kapatmaları. Bunu da birkaç ay içerisinde büyük ihtimalle tamamlayacağız. Genel müdürlüğümüz bize her yıl belli bir hedef veriyor. Biz bu yıllık hedefin iki katını 2 ay gibi kısa bir sürede tamamladık. Hedefimiz bunu 3-4 katına çıkartmak. Şu an Batman genelinde 756 engelli vatandaşımız işe yerleştirilmiş durumda. Son 2 ayda ortalama 122 kişi yerleştirdik. Bu da bizim bize verilen hedeflerin çok çok üstünde, tabii biz durmayacağız. Bunu çok çok daha üzerine çıkartacağız. Çalışmalarımız hızla devam ediyor. Bu engelli açığını kapatmayla ilgili iş koçluğu modelimizde hem işverenlerimiz hem de engelli vatandaşlarımız çok memnun. Hedefimiz Türkiye'de bu konuda hep ilk sıralarda olmak. Çok güzel bir ivme yakaladık. Bu ivmeyi de asla bırakmayacağız. Her ilin genel müdürlük tarafından gelen verileri farklıdır. Bize verilen verilerde biz oransal olarak %190 hatta %200'ün üzerinde bir gerçekleştirme yaptık ve daha yılın 8. ayındayız.
Yıl sonuna doğru biz bu hedefi %300-400 gerçekleştireceğiz. Yani burada önemli olan şu, size verilen hedefin ne kadarını gerçekleştirdiniz? Normalde işverenlerimiz her ay aylık iş gücü çizelgelerinde sisteme girmek zorundalar. Biz bunları kontrol altına aldık %80'ini, %20'si de bitmek üzere. %100 başarıya ulaştıktan sonra ondan sonra sürekli engelli açığı doğar doğmaz hemen biz devreye gireceğiz ve bunu tamamlattıracağız. Açık olan firmalarımızın dediğim gibi %80 açıkları kapatılınca bir anda bizim işe yerleştirmemiz %1000 arttı ilk 5 aya göre. Yani ortalama ayda 3 kişi yerleştirirken bir ayda ortalama 60 kişiye çıkarttık bu oranı. Ha, bu da çok büyük bir oransal artış.
320 çalışanımız var. Bunun 13'ü engelli. Biz engelli vatandaşlarımıza özen gösteriyoruz. Daha çok alım için elimizden geleni yapacağız. Gerek İŞKUR üzerinden gerekse özel engelli vatandaşlarımızı dışarıdan temin ederek işe katarak iş faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Engelli vatandaşlarımızı istihdama kavuşturmak bizim için önemli. Biz de buna dikkat ediyoruz.
Evliyim, 5 çocuk babasıyım. İş aramakta zorluk çekiyordum. İşkur'a müracaatımı yaptım. İŞKUR üzerinde beni buraya yönlendirdiler. Çok şükür her şeyimiz yani dört dörtlük servisimiz var. Evden alıp sabah eve bizi alıyor iş yerine, akşam da iş yerine bırakıyor. Gerçekten çok memnunuz. Bu engelli arkadaşımı istiyorum bu İŞKUR'da kaydını yapsınlar. Allah razı olsun herkesten. Bu işe gittikten sonra hem psikolojik açıdan daha iyi hissettim, hem de maddi durum olarak da daha yani çok faydası oldu. Her şeyim değişti, maddi durum, ailemler, her şey yani daha güzel şey oldu, değişti.
İşkur'la girdim. Geçen sene Şubat ayında başladım. Yaklaşık bir yıldır buradayım. Çok da memnunum. Her sabah evimden alıp akşam bırakılıyorum evime.